Me. Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte üçüncü bölümdeyiz ve karşı tarafa gideceğiz. Evet. Şimdi yanıma birkaç bir şey alacağım. Bunu alalım, bunu alalım. Ya arkadaşlar ben çok fazla bir şey de almak istemiyorum ama her an kılıcım bitebilir. Bunu da alalım. Biz bunu da alalım yine. Yanımızda yedek bulunsun. Tüm mumlarımı alacağım. Ee, sonra yemek alalım birazcık. Yemek yetmeyebilir çünkü canım eğer azalırsa çok fazla ihtiyacım olabilir. Bir de kendime ben ayakkabı yapmıştım, tamam. Ee, yapacak bir şey kalmadı pekala. Son kez bir bakıyorum. Ha, toprak alalım. Hmm, biraz daha varmış. Biraz daha alalım arkadaşlar. Biraz da bundan alalım. Sonra bunu alalım. Yani bundan alalım azıcık. Ne bileyim yani. Evet arkadaşlar. Oo, çok korkuyorum yalnız. Hadi akşam olursa ne yapacağım ben orada? Mesela benim kapım var mı? Yok. Şuraya iki tane geldiyse bir tane kapım olması gerekiyordu ki. Ama nereye koydum ki onu? Neyse ya. Sonra kendime ev yaparım herhalde. Şunu da alalım. Her ihtimale karşı. İnşallah ölmem. Ölürsem çok şey kaybederim. Eğer akşam falan olursa yatağımı da alayım ben yine. En mantıklısı ne yapalım biliyor musunuz? Ben videoyu durdurayım. Akşam olmasını bekleyeyim. Sonra gündüz olduğu anda direkt oraya gidelim. O zaman videoyu durduruyorum. Ama Mobizen biraz donuyor. Neden böyle yapıyor anlayamadım. Arkadaşlar neredeyse tam on dakikadır akşam olmasını bekliyorum ve hala akşam olası yok. O yüzden arkadaşlar eğer bu map giderse çok fazla üzüleceğim. Ama yapacak bir şey yok. O zaman hadi gelin gidelim. Daha güneş var mı? Evet, güneş daha şu bölümlerde bir yerde. Of, biraz korkmuyor da değilim. Ay. Şöyle hemen çıkalım şuraları. Dur, şuradan çıkalım. Bakın şurada tavuk da var ama onu öldürmeyeceğim. Sonra öldürürüm. Akşam olmadan hemen hızlıca gitmem lazım. Tavuk peşinde koşmak istemiyorum. Aha. Bir tane daha yer. Hadi hadi hadi. Wow. Oo arkadaşlar. Oh, yalnız bir şey diyeceğim. Ben korkmaya başladım. Hadi ama ya, üstünde demirden şeyler var ya. Ölecek değilim ya, değil mi? Bir şey diyeceğim. Şunlar ne? Bir şeyler ben sanki burada. Bir saniye. Aa. Orman çileği.
Aa, şurada da mağara varmış yalnız. Arkadaşlar. Aa, orman çilekleri. Geldi. Aa, hemen bir saniye, oyun dondu. Hani şu şey yapabiliyorduk ya, pasta yapabiliyorduk ya. Ondan. Hadi bunları hemen toplayalım gidelim. Bunlar bir tek karanlıkta e, yetişiyor diye biliyorum. Benim evimin önüne koyamayacağım. Şu an çok korkuyorum. Başka var mı? Yok. O zaman hemen ben mumlarımı alıp gidiyorum. Mumlarım zaten az kaldı. Buraya da koyup gitmek istemiyorum. Zaten çoğunu mağarada harcadım. Şuraya bir koysam. Şöyle bir gezmek istiyorum da aslında burayı. İstemiyor da değilim ama korkmuyor da değilim de değilim yani. Evet, daha demin ne dedim ben ya? Değilim de değilim de değilim de yani. Wow, ben demiştim size burada bir sürü şey vardır diye. Ya cidden mağarada mı yaşıyor inekler ya? Benim ağaçlık daha güzel. Tam inek yaşam yaşamı için. Bir saniye. Oha. Çüş oha. Arkadaşlar ben oraya giderim. Ben buraya giderim. Yalnız bakın. Ha, benim gördüklerimi siz de görebiliyor musunuz? Arkadaşlar elmas. Ay ben şok. Bir şey diyeceğim, benim toprağım oraya gitmeye yeter mi? Yeter değil mi? Arkadaşlar. Ha, gümüşlerim de var bakın. Aa, gideyim mi arkadaşlar oraya? Arkadaşlar. Ben gideceğim oraya. Ha, kesin yetişir ya, eminim. Arkadaşlar. Ah! Şu anda mutluluktan ağlayacağım neredeyse. Ve her an odaya biri gelebilir. Halam falan gelebilir. Aha. Ah. Aa. Kıramıyor muyum? Ah. Aa. Şey gibi, saçını kesen kadın gibi. Aa, aa diyordu ya. Arkadaşlar ben dünyanın en şanslı insanıyım.
Minecraft önceden çok fazla oynuyordum. Ama tabii bu kadar fazla gelişememiştim. Yani bu kadar fazla derken elmas bulamamıştım çok. Ya bulabildiysem mesela ilk en fazla bulabildiğim elmas sayısı arkadaşlar beşti. Evet arkadaşlar, mükemmel. Daha demin odaya abim girdi ve tam yirmi yedi yirmi yedi tane ve yirmi sekiz tane de şey topladım. on beş tane de tane de çilağımız var ve akşam oluyor. Arkadaşlar hemen kaçmam lazım buradan. Olamaz, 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 olamaz. Aman. Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Geçtim, hayır. Eğer ölürsem, eğer ölürsem inşallah ölürüm. Evet, bayağı mantıklı cümle kurdum. Eğer ölürsem inşallah ölürüm ne demek Beren ya? Ağzım birbirine tutuştu arkadaşlar. Aa, evim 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 güzel evim. Ay Allah ay dur ay dur dilim karıştı, bekle. Ay abicim lütfen lütfen Allah rızası için dur lütfen zombiler lütfen Allah rızası için beni öldürmeyin. Lütfen lütfen Allah rızası için lütfen inşallah ölmem inşallah ölmem inşallah ölmem Allah'ım lütfen Allah'ım ölmez. Hayır olamaz hayır olamaz akşam olmuş olamaz ya. Hayır dur zombiler gelecek dur ben önümü göremiyorum hayır dur. Evet her zamanki yaptığım şey. Önceden kendime ev yapamazken hep bunu yapardım. Ama şu anda evim var ama akşam oldu şu anda. Şu anda çok korkuyorum. Neyse yatağımı almıştım değil mi yanıma? Yanıma yatağımı almadım mı ben? Arkada. He. Almışım. Haydi. Aa, iyi ki almışım yatağımı yanıma. Ben kendime bir tane daha yatak yapacağım arkadaşlar. Yedekte dursun. Yatağım nerede? Yatağım nereye gitti? Beyefendi. Efendim yatağım nerede? Hani yatağım kayboldu. Heh, güzel yatağım benim, gel buraya. Sen olmasan ben ölürdüm kesin. Üf. Toprakları deşmekle uğraşamayacağım. Bir dolu toprağım var ama onu almıyorum.
Canım topraklarım sağ olsun. Arkadaşlar dünyadaki en önemli şey topraktır. Ya bir saat bir de odunlarımı kırmaya uğraşacaktım ben oradayken. Oo, şu anda nasıl korktuğumu size anlatamam. Bir sonraki günde nereye gitmeyi düşünüyorum? Tahmin edin, buraya. Ama minnak ihtimal. Keşke oradaki inekleri de öldürseydim. Ya şu anda ben bak ben ne diyorum ya? Şu an çok sevinmem lazım. Bir saniye benim elim ayağıma dolaştı. Çok heyecanlandım. <gasps> Bir saniye ya. Arkadaşlar güçleri alırken niye e, kalıp halinde geldi bana da ben elmasları, elmasları alırken bu şekilde geldi? Allah Allah. Arkadaşlar önceden oyundayken kendime yani deriden bir tane bir şey bile yapamazdım. Şimdi elmas topluyorum. Ama bir saniye ben niye elmasları kaynatmıyorum? Yani kaynatmıyorum derken neden fırına koymuyorum yani? Diğerlerini koymuştum da. Ay neyse ne kadar boş konuşuyorum ya. Evimi bundan da yapabilirim. Ah hayır tabii ki de bundan harcamam. <laughs> O kadar da mal değilim ama. Oha, çok şanslıyım. Aa, sizce ne yapmalıyım arkadaşlar? Bence ilk önce bir pantolon yapalım. Mami mami masmami. Bir şey diyeceğim. Arkadaşlar. Oyunda son bir tane kostüm kaldı. Zaten onu bulmak imkansız arkadaşlar. Onun için aşırı derecede çok gelişmem lazım. Anlatamam yani. E böyle parlıyor böyle bir yanar dönerli bir şey böyle morlu. Bir mavi oluyor bir mor oluyor. Çok güzel bir renk. En son olarak o kaldı zaten. Başka bir şey kalmadı. Vay. Bitiriyoruz oyunu. Yalnız ben bir daha oynamam. Söyleyeyim. Yani çok şanslıyım. Ya mükemmel şanslıyım. Artık arkadaşlar akşamları zombilerle savaşmak var. Bir tane dolap mı yaptım şimdi? Cidden kapı mı yaptım? Arkadaşlar yanlışlıkla kapı yaptım. Ciddi misin ya? Cidden boş yere kapı mı yaptım? Bakın siz önceden ben bunları yapardım. Anne ben gidiyorum. Heh. Sonra bu kapıları kapatırdım. Burada böyle saklanırdım. Eğilirim. <laughs> Yapardım. Sonra annem diyormuş gibi bir yapar. Birlikte diye koşardım. Evet. Bunu niye anlattım bilmiyorum ama bu arada oyun çok fazla kasmaya başladı. Cidden. Çöküyor oyun. <laughs> Oh, tamam neyse çok boş konuştum. Bir tane pantolon yaptım arkadaşlar. Bakın pantolon yaptım kendimi. Sonra tişört yapalım.
Ya ben peki üstümdekileri ne yapacağım? Bunları. Neyse bir tane şey bir şey diyeceğim. Keşke şey de olabilseydi. Ya mesela tek bir hesaplaşmada böyle bayağı geliştikten sonra başka birilerini de arkadaşlarımızı da çağırabilseydik. Mesela kankam Derin. Gerçi o Minecraft oynuyor mu bilmiyorum ama o çok az oynamış. Ben bu oyunda proyum. Derin çok fazla girmiyormuş. O zaman noob. Evet. Başka kim kaldı? Evet, bunu da yapalım. Vay be, altıma pabuç da yapabileceğim. Neden pabuç diyorum bilmiyorum. Ağız alışkanlığı olmuş, ayakkabı. Babaannem hep ayakkabıya pabuç derdi. Ve şu anda yoğun komada yatıyor. Evet, her neyse tamam, bu konuları açmayalım. Um, giysilerimi şimdi buraya koyalım. Şimdi ben çilekle ne yapacağım? Neyse durun, her şeyi bir boşaltmak istiyorum ben artık buraya. Sonra teker teker alarak bakarız. Al, arkadaşlar sadece bir tane elmasım kalmış. Bir saniye ya. Kılıç, hayır bu değil. Kılıcım benle dursun. Şu ikisi dursun çünkü bir şey yapacağım. Pasta yapacaktım. Neyse ya dur. Şuradan şeye bakalım. Hmm. Hmm. Bu bir de kase yapacaktık arkadaşlar. Şey kase yapınca şu neredeydi ki? Kek neredeydi? Ha bakın işte arkadaşlar son olarak bu kaldı. Bu yanar dönerli şey. Şey kaldı son olarak. Hiç tahtadan filan kılıç kullan... Aa yok. Evet kendime hiç tahtadan kılıç yapmadım. Gümüş. Keşke daha fazla şey olsaydı. Evet bir tane kase yaptıktan sonra bundan yapabileceğiz. Çok değil ama yapalım yani. Yani zarar da değil, kar da değil. O zaman yapalım. Zararımıza değilse. Dört tane bundan yaptık ve pastam var artık. Ve bu arada fark ettiniz mi? Hiç acıkmadım. Sadece bir tane mi? Ciddi olamazsın. Ben kendime bir tane daha chest yapacağım. Ee, şuradan chest yapalım. Chest'im neredeydi? Şimdi ben özel bir şey yapacağım şimdi. Şimdikcik şimdi. Bir şey diyeceğim, bunun burada işi ne ya? Pıçıu. Şimdi buraya yiyeceklerimi koyacağım. Düzenli bir şey olsun arkadaşlar. Çilek de yiyecek işte. Bunu da koyalım çünkü ne de olsa yapılıyor onlardan da bir şey. Kase de yiyecek sayılır. İşte kase yiyecek sayılır ne ya? Yiyecekten bir şey. Başka yiyeceğim var mı bakalım? Beyin de yiyecek. Yani yiyebiliyorsunuz ama zehirleniyorsunuz tabii. Uf, çok şanslıyım, çok şanslıyım.
Bu benim oyundan doğum günü hediyem falan mı? Benim doğum günümdü. Beyni de koyalım buraya. Şimdi kılıçlarım için özel bir sandık daha yapacağım. Ama tabii biraz daha odun. Yalnız odun toplamam lazım benim biraz. Şimdi bir tane yapalım. Bu chest'i de ee, ya artık ben bu madene ineceğimi pek sanmıyorum ama. Çünkü şu hemen evimin ön tarafında da şey var. Oraya yaparım. Oradan inerim. Burada madende işe yarayacak hepsini buraya koyalım da. Bir saniye ya. Ben tabi bunları koymamış mıyım? Koymamışım. Allah Allah. Ee, odun var. Odunları atarım artık herhalde veya son damlalarına kadar kullanırım ve öyle atarım. Diamond'ım da gelsin. Diamond'ımı da koyalım. Sonra burada bir şey yok. Aa, cam yapmadık evime. Bir evin nasıl camı olmaz arkadaşlar? Arkadaşlar evimi bayağı büyüteceğim ve sonra son halini size göstereceğim ama bayağı uzun süreceği için ya odunum kalmamış. Oh my töremleri, oh my töremleri. Evet. Hmm. Şimdi kömürlerimizi alalım. Yani evet. Kömürlerimizi koyalım. Bayağı kömürüm var. Ama odun yoksa kömür kullanırız kardeşim. Hepsini koyalım. Yedekte dursun zaten. Kömür başka bir işime yaramaz. Şurada da var zaten bayağı kömürüm. Sonra cima şuradan şunu mu alalım? Şimdi evimi sizce taşıyayım mı arkadaşlar o tarafa? Bence taşıyayım değil mi? Hem orada elmas bulduysak başka ne bulamayız ki? Evet arkadaşlar ben bugün evimi yıkacağım. Ya da yıkmam. Arkadaşlar ben videoyu kapattığım zaman bu evim burada dursun. Ben yeni odunlar toplayacağım. Bu arada kuşun sesi geliyor olabilir. Ee, yeni odunlar toplayacağım. Sonra karşı tarafa geçeceğim ve evimin son halini size gösteririm arkadaşlar. Video uzun olmasın. yirmi dakika on yedi dakikalık oluyor. E, dalıyorum biraz da ben. Bu evim şey olsun. Ne bileyim işte. Bir gün orada bir gün burada kullanırım ya. İçindeki eşyaları filan alırım. Yani mesela bununla yiyeceklerimi tabii alacağım zaten. Burada hala acıkmadım. Ee, o yüzden camları şimdi yapmayacağım. Ben yeni yapacağım eve kullanırım diye düşünüyorum. İnşallah yeter camlarda. Eğer yetmezse ben tekrardan kum toplayıp yaparım arkadaşlar. Ee, şu camlarımız olsun. Sonra mesela bu evimin kapıları bunlarsa diğer evimin kapılarını da bundan yaparım. O zaman bunları da hemen şu bölüme koyalım arkadaşlar.
Evet, kuş cicik cicik yapıyor. Bu eşyalarımı bu eve koyarım. Neden? Çünkü bakın. Bu ilk bulduğum demir eşyaların bu madenden bir hatırası var. Elmasların ise oraya yapacağım. Ya da kendime yeni bir yatak yaparım arkadaşlar. Yani ben her şeyimi yeni yapacağım. Bu evim böyle kalacak arkadaşlar. Yeni evimde ikinci kat yapmayı, hatta üçüncü yapmayı düşünmüyor değilim. Bu arada bakın korunmam yüzde yüz. O yüzden bakın, sessiz olur musun lütfen kuş beyefendi? Evet, kuşum hala cicik cicik yapıyor. Adı Bulut bu arada kuşumun ve kuşum beş aylık. Pardon beş ne ya? sekiz aylık oldu. Hatta bir yaşına girmesine minnacık aylar kaldı. Tamamdır o zaman. Hadi gelin akşam zombilerle savaşalım. Bir saniye, benim tüm kombinim tamam. Evet. Küçük kuş lütfen sessiz olur musun Bulut'cum? Aha minik bebi. Aa, burada zombi olmuyorsa hep karşı tarafta oluyor. Doğru ya. Orada mağara var. Aha gel gel gel. Gel bili bili bili. Burada zombi yok mu cidden? Lütfen şaka yapıyorum deyin. Mağaraların oraya da gitmek istemiyorum. Yani arkamdan da bir sürü de zombi gelirse elmas filan dinleme. Bir şey diyeceğim. Daha elmas kombinler yapmama rağmen neden tümden oldu? Daha bir dolu yapabileceğim kombinler var. Hemen eğer gözüküyorsa size onları bir göstermek istiyorum da. Wow, aa, su içebiliyorum değil mi? Yapayım mı? Ya da bundan mı? Yok ya, bunu yapmam da. Bundan yapayım mı? Su içerim böyle lıkır lıkır. İyi de su ne işe yarayacak ki? Hmm, bilemedim ama ya arkadaşlar ben daha fazla kum toplarım. Bundan da eksik kalmayalım değil mi? Bir şey diyeceğim, bunun içine su dolduramıyor muyduk yoksa bu iksir şişesiydi. Neyse boşa da yapmış olsak yaptık artık. Yapacak bir şey yok. Aa, evet toplayabiliyorum. Evet evet. Yay! Keşke bir de yanıma toprak alaydım ya. Hayır içmek istemiyorum. Arkadaşlar toprak hayattır. Yalnız bak şu örümcek bana gelecek. Ben çok tırstım. Gel, örümcek çok fazla can gidermiyor. Yine de olsun yani. Şu anda yanımda hiçbir şeyim yok ama elmas zırhım var. Neden hep bunu aklıma getirip duruyorum bilmiyorum ama. Evet, suyumuzu içelim şöyle. Koltuğumuza bir oturalım. Şuradaki bal kabaklarını yalnız fark et. Gitmeden önce ben bal kabaklarını filan da alacağım hep oradan. İçelim hadi suyumuzu. Oh mis. Tamam.
Hmm, Bunlar dursun burada. Bunu da koyalım hatta. Aa dur, silahım zaten ya. Aa dur, gelme gelme, yok. Orada kal sen. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadarlık olsun. Ben şimdi videoyu kapatacağım ve birazdan, evet, kendi videomu kapatacağım ve birazdan başkalarının videosunu izleyeceğim. Sonra da bu evim burada duracak, odun falan toplayacağım ve evimi artık oraya taşıyacağım. O zaman arkadaşlar üçüncü bölümün de sonuna geldik. İnşallah çok sevmişsinizdir. O zaman hepinize bay bay.